Evet efendim, önce sağlık devam ediyor. Az önce duyurduğum gibi e, doktor, diş hekimi Sayın Nihat Tanfer bizlerle birlikte. Doktor diyorum çünkü doktorasını yaptığı için, aynı zamanda üniversitede hocalık yaptığı için o bizim hocamız. Her zaman söylüyorum bunu. Bizlerle beraber diş eksikliklerini konuşacağız. Ağız ve diş sağlığını konuşacağız. Nasılsınız hocam? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum.
Uzun bir ara geçti.
Vallahi öyle harika da bir hediye almışsınız. Şimdi reklam olmasın diye göstermiyorum.
Aman ne demek, rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi ki doğmuşsunuz, iyi ki varsınız.
Çok sağ olun, çok sağ olun hocam. Çünkü evet, geçen hafta benim yaş günümdü. E, Nihat hocamız da bir, e, bunu düşünmüş. E, çok naziksiniz her zaman.
Çok ufak bir şey, ne demek.
Yani bir e, değerli bir hekim, başarılı bir hekim, aynı zamanda e, müthiş de bir beyefendi.
<laughs> Eksik olmayın, teşekkür ederim.
<laughs> Centilmen. Hoş geldiniz tekrar hocam.
Evet, yüz sene yaşamak değil mi? Ne güzel.
Vallahi yüz sene yaşamak ama.
Ama dişli yaşamak.
Hah, bravo. Peki ağız ve diş sağlığının uzun yaşamadaki etkisi nedir? Yani katkısı nedir hocam?
Tabii bakın hep ben bunu üstüne basarak söylüyorum. Ee, sürekli olarak yüz sene yaşamak mümkün. Ama yüz sene iyi görerek ve iyi çiğneyerek yaşamak.
Hı hı.
Onun için herkesin öncelikle gözüne, ondan sonra da dişine çok dikkat etmesi lazım.
Hı hı.
Ne yapmak lazım? Biliyorsunuz diş otuz beşli yaşlardan sonra diş ve diş eti ne yazık ki kendini rejenere etmiyor. Etmediği için de bizlerin diş yapısına dikkat etmemiz lazım. Nedir bu? Ağzımızda çürük diş olmayacak, eksik diş olmayacak, e, iltihaplı dişlerimiz olmayacak. Muntazam ve işte az evvel hocanın dediği gibi en az günde beş kere altı kere çiğneyerek, öğüterek yemek yiyeceğiz.
İyi çiğneyeceğiz ama.
Evet, obezite az evvel konuşuldu.
Az önce söyledim.
Obezitenin başlangıç noktası diş eksikliği. Ağızda dişler eksikse, düzgün çiğnenmiyorsa yemekler mutlaka şişmanlık geliyor. Siz istediğiniz kadar, istediğiniz bitkiyle, istediğiniz diyetle dikkat edin kendinize.
Hı hı.
Ağzınızda sindirimi başlatmıyorsanız bunun arkası işte tip iki diyabet, arkası ondan öncesi obezite.
Obezite.
Obezitenin birinci başlangıç noktası bir kere diş. Bakın çok yeni Amerika'da bir araştırma yapıldı. Aynısı Japonya'da da yapıldı. Kalp hastalıklarının birinci derecede sebepleri diş eti ve diş hastalıkları.
Peki nasıl hocam? Şimdi kalple hani diş arasında nasıl bir bağlantı var? Şimdi obeziteyle çok iyi anla-, anlattınız ama bundaki bağlantıyı da açıklar mısınız?
Onu da ekleyeyim içine. Ee, şimdi diş etlerinde iltihaplanmalar varsa veya dişlerde iltihaplanmalar varsa, daha da önemlisi insanın ağzında normal yapının dışında iltihap odakları varsa bu birinci derecede kalp kasını yoruyor.
Hı hı.
Çünkü buradaki iltihabı vücut yok edebilmek için kalp kemik iliği üçgeni içerisinde ve dişler üçgeninde bunu çözmeye çalışıyor. Çözemediği zaman gece uykuları ortadan kalkıyor.
Ağzında dişlerin e, o iltihaplı odaklardan dolayı şişler, iltihaplanmalar oluyor. Buradan kalkan mikroplar geliyor direkt kalbe e, ve endokardit sebebiyet veriyor endokardite.
Hı hı.
Buna bağlı e, kalp hastalıkları insidensi yükseliyor. Onun için herkesin öncelikle ağız sağlığına e, dikkat etmesi gerekir ki vücut sağlığı da beraberinde gelsin. Yoksa yüz sene yaşamak için çok kötü bir ağız, eksik dişler, çiğnenemeyen gıdalar ile yüz sene yaşamak gerçekten mümkün değil. Buna çözüm neler üretiyoruz onu da anlatırız.
Tabii. Evet, aynen. Özellikle de çürük dişler. Çünkü çürük dişini de ağzında çok tutan var. Yani ağrıyor ağrıyor, bir süre sonra ağrı da geçiyor. <chuckles> Ama hala orada çürük diş durabiliyor, değil mi yani?
E tabii niye ağrı geçiyor? Çünkü o sinir ölüyor. Sinir öldüğü zaman bu sefer iltihaplanmaya başlıyor. Vücut onu bir kistle, keseyle etrafını sarıyor ve buna bağlı olarak da ağrı kesiliyor.
Sarıyor.
Ama o kist orada büyüyor. O büyüyen kistin içerisinde bir sürü lökosit birikintileri ve diğer kan ve ıvır zıvır, şimdi adını burada bilimsel vermeyelim, bir sürü şey birikiyor. Ve buradan kalkan bir enfeksiyon kan yoluyla geliyor, kalbe oturuyor.
Yani
Geceliğin insanın vücudu dinlenmesi lazım, dinlenemiyor. Ve e, çok yanlış bir inanış var. İnsanlar belirli bir yaşa geldikten sonra diyorlar ki ha biz artık bu yaşa geldik. Bu yaştan sonra ne olacak ki? Halbuki öyle değil. İnsan ömrü e, yirmi birinci yüzyılda teşhis ve tedavi metotlarının artması nedeniyle uzadı.
kesinlikle, kesinlikle.
Yani tedavi metotları arttı. Bugün bir kanser vakası görüyorsunuz. üç ay sonra normal toparlanır gider denen vakalar altıncı senesinde, yedinci senesi.
Evet, şimdi elli ve altmışlı yaşlar orta yaş.
Tabii, tabii.
Şimdi yani günümüzde böyle artık kabul ediliyor.
Evet spor yapmalı. Evet e, beslenmesine dikkat etmeli. Üç beyazdan uzak durmalı. Bakın ben dün Düzce'deydim mesela, bir konferans, bir toplantının içerisindeydim diyabetle ilgili olarak. E, orada da diyabetik e, çocuklarımız var. Tip bir diyabeti olanlar. Biz onlarla bir koordinasyon içindeyiz. Onlara bakıyoruz burada falan filan, tedavilerini yapıyoruz. Ama ama insan önce canına dikkat edecek. Ağzında dişleri tamam olacak, sağlıklı olacak ve beraberinde de güzel görünecek, güzel gülecek, güzel konuşacak. Bu da moral motivasyonu açısından da bir ölçüde çok önemli.
Kesinlikle, buna da kesinlikle katılıyorum. Peki hocam, hem e, fonksiyonel olarak hem de güzel görünmesi açısından bu sıkıntılı durumlar ne yazık ki kaçamıyoruz. Ne yazık ki dişler hani bakıma rağmen de çürüyebiliyor. Bakma, baksak da çürüyor, <laughs> bakmasak da çürüyor. Belki geciktiriyoruz. Böyle diş kayıpları var ya da işte kazalardan sonra diş kayıpları olabiliyor. Bunlar için neler yapabiliriz?
Şimdi bir kere en önemlisi senede bir kere doktora gidebiliriz.
Hı hı.
Ee, senede bir kere değilse bile bazen senede iki veya üç kere şayet ihtiyaç varsa ağzınızda diş temizliği yaptırabilirsiniz. Şimdi diş temizliği bir yanlış kanı var herkeste. Bazen bunu hekimler de söylüyorlar ve düzeltmek lazım. Hani diş temizliği efendim altı ayda bir yapılır. Hayır. Şayet diş taşı varsa mutlaka düzeltme ve temizleme yapılmalıdır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
üç ayda bir de olabilir, altı ayda bir de olabilir. Bu dokuz ayda, sekiz ayda, yedi ayda da. Bir kere bunu hasta kendisi idrak eder. Hekimin de bunu takip etmesi, senede bir kere hastasını bir şekilde kontrol etmesinde fayda var. Ha hasta gelmiyorsa. E o zaman o hastanın e, bilinçlenebilmesi için işte biz o pro-, bu programları yapıyoruz ki hastalar bilinçlensinler, hiç olmazsa senede bir kere. Demiyoruz ki ille implantını yaptırdığınız doktora gidin. En yakınınızdaki doktora gidin, bir check-up yaptırın.
Hı hı.
Çok basit bir şey.
Ya bir koruyucu, ııı, diş hekimliği açısından bu ağzımızda ne var ne yok yani.
Elbet. Şimdi bakın dünya zaten koruyucu diş hekimliğine gidiyor. Yani biz burada hep implant anlatıyoruz, şunu e, protez diş eksikliklerini anlatıyoruz.
Diş eksikliklerini anlatıyor. Belki bu en son anlatılması gereken şeyler.
Evet, aslında diş eksilmemeli. Aslında diş çürümemeli. Aslında diş eti hastalığı olmamalı. Bunların olmaması için koruyucu diş hekimliğinin birinci derecede ön plana çıkarılması lazım. Ama ne yazık ki dünya öyle bir e, farklı konsept içerisine girdi ki dünyada para ve ekonomi birinci derecede ön plana çıktı. Şimdi öyle olunca bir takım enstrümanlar koruyucu hekimlikten çok tedavi edici ve ameliyat edici yöntemleri ön plana çıkarmaya başladılar.
Hı, başına gelsin de o zaman gel <chuckles> gibi.
Aynen öyle ve o zaman da rakamlar büyüyor. Çünkü işin içinde bu sefer ticari bir takım formatlar ortaya çıkıyor.
Tabii.
Şimdi
Belki bir diş macunu fırçası hayatımızı kurtaracakken işin içine implantlar girmeye başlıyor o zaman.
aynen öyle. Belki dişini fırçalasa hiçbir şekilde dişi kaybolmayacak. Ama kaybetmişse dişini, o zaman o kaybolmuş dişleri mümkün olduğu kadar sabit, ağızdan çıkmayan, oynamayan e, dişler haline getirmek hekimin görevi. Tabii burada esas ağırlık hastalara düşüyor. Hasta kişi olarak e, bir hekime inanmayı öğrenecek. Şimdi çok ciddi bir bilgi kirliliği var. İnternet ortamında verilen her türlü bilgiyi hastalar zannediyorlar ki kendileri üzerinde bir şablondur bu. Hayır, değildir. İnternette doğru bilgiler de var, yanlış bilgiler de var. Ee, yanlış bilgileri alan kişiler bu sefer başlıyorlar sekiz tane, on tane, on iki tane diş hekimine gitmeye. Bu diğer branşlarda da ne yazık ki böyle. Yani basit bir kalp problemi varsa altı tane doktor dolaşıyor. Şimdi altı tane doktor demek en az dört tane farklı fikir demek. Her diş hekimine gittiğiniz zaman her diş hekiminden farklı farklı veriler alıyorsunuz. Bazen öyle komik şeylerle karşılaşıyoruz ki yani bakıyorum hastanın ağzında kemik yok, hiç kemik yok.
Efendim ben gittim bir diş hekimine, dedi ki bana hemen oturun şimdi implantlarınızı yapalım dedi.
Nereye tutturacak?
Ya nereye yapacak bunu? Yani tıp müsbet bir ilim ama, ama işte dünya farklı bir konjonktüre geldi.
Hakikaten nasıl bir şey?
Benim söylemek istediğim bu. Ticaretle hekimliği mutlaka ayırmak lazım. Bir kere en önemli nokta bu. Ee, çok doğru çalışmalar var. Yani bakanlığın düzgün çalışmaları var. Ee, diş hastaneleri açılıyor, şu oluyor. Ama bunlar e, tek başına çözüm değil. Ee, burada hekimlerin e, etik kurallara çok iyi uymaları gerekiyor. Hastaların da e, gittiği zaman bir hekime o hekimin söylediği şeylerin e, doğru olduğunu kabul edip inanması gerekiyor. Hani bu hekim bunu dedi, o hekim onu dedi, o hekim onu dedi, o hekim onu dedi. Geçenlerde bana bir hasta geldi. Neredeyse benimle konsültasyon yapıyor. Hocam sinüs lifting yapacak mısınız? Efendim dedim. <laughs> Siz sinüs liftingi de mi biliyorsunuz? Evet. E peki bir, o zaman diyor buraya greft mi koyacaksınız? Kalçamda mı alacak? E dedim hanımefendi bana ne geldiniz o zaman?
Siz kendiniz yapsanız <laughs> daha pratik olur.
<laughs> Yani hayır, iş o kadar e, absürt bir, yani böyle komik bir hale geldi ki e, hiçbir şekilde işin iler tutar tarafı yok. Hasta benimle oturdu yarım saat konsülte etti. Bunu böyle mi yapacaksın? Şunu şöyle mi? Dedim bunların hiçbirini yapmayacağım. Çünkü bunlarla size bir yere varmamız mümkün değil. Bu ancak size bir e, flap operasyonu yapılacak. Düzgün kemik düzgün hale getirilecek. Kemik grefi konacak. Ondan sonra ne yapılacaksa ondan sonrasına bakacağız. Ha bu, bu dedi, bunu hiç söylememişti kimse. Ha dedim bir ilk de bir <laughs> benden, hadi buyurun.
<laughs> Bir sonraki doktor da iyi.
<laughs> Ondan sonra yani durum bu noktaya geldi.
Evet, kesinlikle. Evet.
E, ve o zaman o bilgi kirliliği ne yazık ki hastalardaki inanılmaz e, itimat eksikliğini ortaya çıkardı. Eskiden hasta geldiği zaman ben buraya şunları şunları yapacağım, implant yapılacak, şunları üstüne de şu protez yapılacak. Şimdi öyle değil. Sizinle karşılıklı oturuyor, diskuse ediyor, tartışıyor. Efendim işte zirkonyum yapmasanız da bunun yerine titanyum yapsanız da hangisini, ben, biz fiyat konuşmuyoruz, bilmem ne konuşmuyoruz. Değil, bana gelenler e bana ben önce bir kere bir düzgün bir altyapı hazırlayayım.
Tedavinin gidişatını konuşuyoruz diyorsunuz.
Düzgün sizi bir sağlıklı hale getireyim. Sonra üstüne ne yaptırırsanız yaptırırsanız, ekonominiz neye müsaade ediyorsa ona yardımcı oluruz. Ama önce bırakın da ben bir hekimliğimi düzgün yapayım, ondan sonra. Ondan sonra arada hasta geliyor, diyor ki hocam ben bunu ne kadar para ödeyeceğim? Ya vallahi ben bilmem diyorum. Çıkın yukarıda <laughs> muhasebeyle konuş. Hocam nasıl yaptığınız şeyin fiyatını bilmezsiniz. Ya bilmem, ben günde kırk hasta görüyorum. Herkes zannediyor ki bir tek kişi görüyorum ben günde. Ve e, bu ortam ne yazık ki e, hastaların ambale olmasına, şaşırmasına ve itimat eksikliğine sebebiyet veriyor.
Tabii.
Halbuki bir hekimin geçmişine bakın, kariyerine bakın. O hekime artık itimat edin. İtimat etmeyip onunla konsültasyona giriyorsanız o zaman bir yere varmak mümkün değil.
Hakikaten bu çok açmaz noktalar bunlar.
E yani şimdi az evvelki doktorlar da hep sıkıntılarını anlattılar. E yani bak şimdi e, şimdi hep, hep bütün hekimlerin ne yazık ki bu konuda e, anlatabileceği bir sürü şey var.
Evet, her dinlediniz zaten yani.
E, burada ağırlık Ve önem hastaya düşüyor. Bugün Türkiye'den kalkan bir hasta Amerika'da bir doktora veya Londra'da bir doktora, İngiltere'de bir doktora gittiği zaman o doktor ne derse sustalı maymun gibi onu dinler. Hiç gıkını çıkaramaz. Çünkü orada e, tövbe haşa Allah gibi korkarlar doktorda. Ama bizde öyle değil. Bizde oturur karşılıklı şey konsültasyon yapmaya başlar. Bunun burasında şunu mu yapsak? Ya bu implantın biraz eğri gibi görüyorum hocam, ne dersiniz? Bu eğri olmasa da böyle mi olsa? Demeye başladığı zaman o zaman o hastanın geleceği ve istikbali karanlık oluyor. Onun için hastalar hekimlere yaptırdığı, başladığı işlerde itimat edecek. Hekim de en iyisini yapacak.
Yani iyi, iyi karar verecek bir kere.
Elbette seçimini iyi yapacak.
Kendisi, evet, yani içine sinen bir hekimi seçecek, referanslarına bakacak. Ondan sonra da ona tamamen teslim olacak.
Elbette. Çünkü bakın hekimi seçmek tek başına yeterli değil ama referanslarına da bakacak.
Mesele bu.
Kimdir bu adam? Ne yapmış bugüne?
Tabii ne yapmış?
Nereden nereye kadar gelmiş? Ha, ona inanıyorsa onunla yoluna devam edecek. Ama buna, bununla bunu konuşayım, paylaşayım. Onunla onu paylaşayım. O zaman hastalar da ambale oluyor ve hastalara acıyorum ben, üzülüyorum.
Ha, bu sefer insan, yani ben de mesela sağlık konusunda hani program yaptığım için biliyorum. Hakikaten öyle bir seviyeye geliyor ki bu sefer hastalık hastası oluyorsunuz. Yani kendiniz de bir takım çıkarımlarda <laughs> bulunuyorsunuz çünkü ki bu iyice işin içinden çıkılmaz bir durum oluyor.
Tabii o gördüğünüz şablona uymadığını hissettiğiniz dakikada burada mutlaka bir şey var diyorsunuz.
Bir şey var diye bir şey arıyorsunuz.
Halbuki öyle değil. Ee, bu çok hassas bir konu.
İşi ehil insanlara bırakmak lazım.
Evet, itimat etmek, güvenmek ve doğru bir e, kanala gitmek. Yani bazen bize geliyorlar, efendim işte bilmem ne hastanesinde e, şu fiyata e, implant yapılıyor. Canım tamam yapılıyordur, gidin orada yaptırın diyoruz. E, ama bu fiyata implantı yapıyorsa e, bir sene sonra o implantın ne şekilde cereyan edeceğinin, e, istikbalinin ne olacağını siz bilmiyorsunuz. Ondan sonraki sıkıntıları e, tahayyül de edemiyorsunuz. E, yoksa e, şurası kötü yapıyor, burası iyi yapıyor anlamında değil. Ama bir hekime inanıp o hekime peşine düzgün gitmek ve onu takip etmek bence en doğru yol.
Evet, sık e, hekim değiştirmemekte fayda var.
Evet.
Peki.